Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda vektörel resim nasıl yapılır? Bunlardan bahsedeceğiz. Üstelik hiçbir bilgisayar programı ve ücretli bir üyelik kullanmadan basit bir şekilde resimlerimizi vektörel formata çevirebileceğiz. Bahsedeceğim uygulama sayesinde vektörel format dışında farklı seçenekler de mevcut. Herhangi bir sosyal mecra için profil resmi, etkileyici resimler gibi farklı seçenekleri de kullanıp resimlerinizi görsel olarak zenginleştirebilirsiniz. Bunun için ihtiyacımız olan uygulama ToonMe uygulaması bizim bu bahsettiğimiz işleri kolay bir şekilde yapabilecek. Android kullanıcıları bu uygulamayı rahatlıkla Google Play hizmetlerinden cep telefonlarına indirebileceklerdir. Bir örnekle bu uygulamanın detaylarını sizlere göstermeye çalışacağım. Uygulamaya giriş yaptığımızda trending kısmındaki farklı şablonları görebilirsiniz burada. Bununla başlayalım. Uygulamamızın ilk şablonu anime tarzı bir fotoğraf filtresi. Resmimizi dosyalarım kısmından yükledik. Şimdi başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bir animasyon yaptı. Şimdi aslında insanların en çok kullandığı ve trend olan vektörel resim şablonuna geçelim. Üçüncü şablona tıkladık. Resmimizi seçtik. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uygulama sayesinde resimlerimizi kolay bir şekilde vektörel formata çevirebildik. Bu kısımda uygulama bize farklı seçenekler de veriyor. İstediğiniz seçeneği tıklayarak cep telefonunuza ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.